Bugün sizlerle birlikte <laughs> oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar. İlk defa videomu <laughs> yüzümü gösteriyorum.
Bakın. Oğlum. <laughs> Evet. Oğlum ben Green şey kapıya dokunuyorum. <laughs> Alt katta ses geliyor ya. Ne oluyor? Buna ne oldu? Hassasiyet.
Oha. Hareket edemiyor.
Testere, testere.
Hasan yukarıda.
Aa, mama.
Bak bak.
Aşağı. Ne koşmuyor? He, sen de koşma. Anne geliyor. Benim kafamdan ne istedin? Kafamı siktin oğlum. Adam öldü.
Hasan'ın kafasını öldürdü.
Kafam kalmadı. Bir gram beyin vardı, o da gitti.
Hasan'ı ben böyle.
Ya dur bir.
Ay, adamın kafa kanadı. Evet arkadaşlar, bu arada Hasan Açar diye bir tane kanal var.
Lan oğlum.
Onun videolarını izleyebilirsiniz.
Evet.
İzleyin, kesin de beğenin. <laughs> Abone olun.
Bu arada var ya, korkarsan bu hakkın Hasan burada değil mi? Oğlum kapıyı aç. Ben orada değil, alt kattaydım.
Evet.
Alt katta değil miydi?
Ses azıcık fazla sıçtım.
Yakalayınca eee diye bağırıyor ya.
Ay ben sana vuruyorum.
Korkunca bana niye vuruyorsun oğlum? Bende ne var? Evet.
Konuş artık.
Bende ne var dedim ya ama. Burası sıkıcı ya.
<laughs> Sıkıcı ya. Olay zaten burada başlıyor. Bak eğer ses gelirse o zaman geliyordur.
Biz buraya girdik mi?
İçeride belki bir şeyler bulmuştur.
Aa, bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir veletler geldi.
Arkadaşlar bu arada
Aa. Piyanonun götüne basıyor, çalıyor ya.
Tamam, küfür ettim. <laughs> Aa, 1 TL çıktı. <laughs>
Of. Çok para. Bunun içinde var mıydı? Alt kat.
Yadır. Ya bu niye yavaş geliyor? Biz hızlı yaptık.
Kaç diyor?
Aa, kendimizi görüyoruz. Ya abi ya. Gir gir. Neyse. Arkadaşlar bekleyin. Kabus yapacağım. Kolay olunca hiç eğlenceli olmuyor. Ya bu ne ya?
Kabustayız zaten.
Kabus. Evet.
Evet devam.
Reklam geldiği için. Kabus yapıyoruz. Ağzımıza sıçıyoruz. Okey.
Ben oynayayım bir kere.
Tamam, Atakan oynuyor.
Ben oynuyorum.
Mal telefon gidiyordu.
Oğlum <laughs> çarpıldı.
Oğlum ne oldu?
Evet arkadaşlar, bu sefer ben oynuyorum.
İyi bok.
Oğlum
Tüm ekran kaplıyorsun. Benim kafam gözükmüyor.
Oğlum niye?
Hassasiyete bak. Şöyle birazcık dokunuyorum, böyle oluyor.
Dur şöyle bunu azıcık küçülttük.
Küçültek.
Evet.
Lan bir bok değişiyor. O da var ya, Bodrum'da oynuyor. <laughs>
Şuna bastım. Oğlum bu niye? Ana bu niye böyle bak biliyor musun? Dur şöyle kaygan oluyor bak.
Kayıyor işte, ben de
Geldi mi?
Daha gelmedi, bir kere. Bir karakter de altını sıçıyor herhalde.
Deprem oluyor.
Burası çok sıkıcı ya, sıkıcı. Buralar geç geç. Piyanonun götüne bas, çalıyor. Götüne bas, götüne. Götüne bas demedim, götüne bas. Piyanonun götüne bas. Bak. Gördün mü? Ya dur ya.
Bak bak götüm de çalıyor.
Ya oha, kapıya ne oldu? Bu kapı böyle açılıp kapanıyor. Allah.
Çektim bakalım. Abla gel.
Abla.
<laughs> Yenge. Bu şarkı.
Ben onun adına sarı pipi koydum.
Oğlum. Bu oynamayı bilmiyor.
Ya hızlandırma tuşuna bastım koşmadan.
Bak abi şunları şöyle alacaksın. Bak bak Eldir baba, Vidir baba, günlük helvalar.
Kardeşim. Onun göz vardı.
Göz alıyorsun. Nerede olduğuna bakıyorsun. Burada mı? Tamam. Vardır.
Kaç.
<laughs> Ya belime vuruyor şimdi de ya.
Oğlum.
Belimden ne istiyorsun?
Çok stresli oldum. Koş bakayım.
Çabuk çabuk çabuk.
Giresiye kadar okul kapandı.
Ananı.
Abi. Abi evet. <laughs> Hasan yüzü. <laughs>
Oğlum biz niye karanlık gözüküyoruz?
Wow. İşte yüzümüzü görmesinler.
Oğlum bizi zenci sanacaklar. <laughs>
Hasan'a vuracaktım, kendimi zor tuttum.
Ne oldu? Bir daha vursaydım mezardaydım ben.
<laughs> Oğlum Hasan'a vuracağım diye kendimi zor tuttum. Ne yapıyorsun?
Hayır ya duvar.
Oha.
Arkadaşlar ne dedi biliyor musun size küfür et. Şaka yaptım şaka.
Aa, yürü git.
Şiki şiki. <laughs> Abonelikten çıkın.
Hayır.
Niye şaka yaptım oğlum, mal mısın? <laughs> Çıkmayın. Geldi bir anda belirdi.
Arkana bak.
Lan oğlum takılıyor ya, bile bile yapıyor oyun.
Arkana bak.
Biz çok pahalı bu arada.
<laughs> Hayır kanka biz çok yalnız.
Bir de şurada öğretmen var.
Yani.
Oğlum öğretmen değil mi? Öğretmen değil.
Bu ne?
Al. Kaç dakika oldu lan? 8 dakika olmuş.
Çıkarsam gelir mi? Deneyeyim mi?
Videoyu bitirek mi ya?
Ama sen de. <laughs> Arkadaşlar yakalandığımda video biter.
Tuvaletin içine bak, tuvaletin içine. Bile bile bak.
Öleyim mi?
Hayır lan. O merdivenler çok donunca geliyor.
Gelsene ya.
Dur aşağı bak, aşağı. Aşağı bak. Merdivenlerden. Heh.
Nereden geliyor amına? Amına.
Tamam. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
Yakalan bilsin. Yakalan bilsin. Bir de bağıracağız, tamam mı?
Tamam arkadaşlar. Direkt yakalanıyorum. Oğlum duydular ki sen.
<laughs> İşte arkadaşlar buraya geçmeyin.
Aşağıdan geliyor sandım. Aşağıdan geliyor sandım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyun bitti.
Bitmiştir. Hepinizi
<laughs> Hepinizi <laughs> hadi görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.